Sevgili seyirciler, mobilya fuarındaki yolculuğumuzda şimdiki durağımız Şahin Metal. Özellikle ofis mobilyalarının metal ayaklarını üreten firmayı bakın firma yetkilileri nasıl anlatıyor.
Dünyada bir marka haline gelmeye başlayan Türk mobilya sektörüne yan sanayi hizmeti veren Şahin Metal, sektörün önemli çözüm ortaklarından biri olarak dikkat çekiyor. Biz de vizyon olarak İstanbul'daki mobilya fuarında standına konuk olduğumuz firmanın sahibi Şevket Şahin'e mikrofon uzatarak hem Şahin Metal'i tanıdık hem de ürünler hakkında bilgiler aldık.
Yaklaşık kırk iki yıldır bu işin içindeyim. Değişik dallarda çalıştık. Hep imalatçılık yaptık. iki bin yedi yılında bu işe girdik. Bu işte de başarılı olduğumuzu zannediyorum. İşi de yavaş yavaş çocuklara devretmeye başladım. Tabii yaştan dolayı. Çocuklar da başarıyla götürüyorlar çok şükür. Bugüne kadar iyi bir isim yaptık. Çocuklar da ismin hakkını vermeye çalışıyorlar zaten. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Ofis masası ayakları üreten firma geniş bir ürün yelpazesine sahip.
Biz ofis masa ayakları, metal masa ayakları yapıyoruz. İmalatımız o. Sürekli yenilikleri takip ederek işimize devam ediyoruz. Ürünlerimiz teleskopik, istediğiniz boyda ayarlanabilen, istediği istenilen ölçüde yapabiliyoruz. Aşağı yukarı çalışan elektrikli masalarımız var. Açılır kapanır masalarımız var. Hareketli masalarımız var. Sabit masalarımız var. Bu işte de başarılı olduğumuzu zannediyorum. Çünkü çok kısa sürede bu işi belli bir yere getirdik. Bu iş yıllar alan bir iş. Böyle hemen başlayayım da yarın yapayım denecek bir iş değil. Bu işe yıllarınızı vermeniz gerekiyor. Bu işte başarılı olmak için işini sevmeniz lazım. Ben işimi çok seviyorum. Çocuklara bıraktım ama ara ara tabii gidip geliyorum.
Şahin güçlü bir makine parkuruna sahip olduklarını ifade ediyor.
Makine parkurumuz bu işin üstüne ben iyi olduğunu düşünüyorum. Abkantlarımız, kesme testerelerimiz, preslerimiz, lazerimiz var. Her türlü şeyimiz var. Yani makine ekipman olarak iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Bu işi yapabilecek bütün ekipmanımız mevcut. Üretim kapasitemiz aylık ortalama on bin takım masa ayağı üretebiliyoruz. Bunu da daha büyütmek istiyoruz tabii. Eğer yurt dışından birkaç firma daha anlaşma yapabilirsek, var tabii, gönderiyoruz şu anda yurt dışına.
Firmanın ihracat yaptığı ülkelerse şunlar.
Hollanda ile başladık. Orayla iyi bir diyalogumuz var. Oraya bayağı miktarlı mal gönderiyoruz zaten. Onun dışında Belçika'ya gönderiyoruz. Romanya'ya gönderdik. Fas yeni başlayacak. İsrail'e gönderdik. Biraz daha ihracata yönelik çalışırsak hem bizim memleketimize faydamız olur, hem çalışan elemanlarımıza faydamız olur. Biraz daha istihdam sağlarız.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.